Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün ön duyurularıma Cannes'la başlıyorum. Cannes Lions bu sene on dokuz yirmi üç Haziran tarihlerinde ama e, başvuru dönemi başladı ve bu sene yetmişinci yılı. E, diğer bir haber ise e, dijital dünyada sosyal medya ölçümlemeleriyle ilgili. Boom Social'ın yaptığı iki bin yirmi iki araştırmasında e, en çok popüler e, mecra Instagram, e, etkileşim türü beğeni olarak seçilmiş. E, diğer bir haber, Dünya Reklam Verenler Federasyonu bu sene İstanbul'da yapılacak Nisan ayında Global Marketler Konferansı olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olarak devreye giriyor. Son haberimiz spor. Ziraat Kupası'nda çeyrek finale, yarı finale kalan takımlar dün gece belli oldu. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Başakşehir, Ankaragücü, Sivas, Antep ve Kayseri. Bunlara da başarılar diliyoruz. Bugün ise Siemens Pazarlama Müdürü Ekin Alayat Sarfati e, ve MullenLowe İstanbul Kreatif Direktörü Nadir Aydın bizlerle.
Merhabalar.
E, bu aslında gecikmiş bir program.
Evet.
E, tekrar başsağlığı diliyoruz değerli babanıza.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, ve Siemens. Bugün dediğimiz zaman zaten bir yüz elli yıllık tarihten bahsediyoruz. İsterseniz Siemens'in e, bu pandemi sürecinde içine katarak bugünlere geldiği değişim, dönüşümü bir son olarak dinleyelim. Neler üretildi? Çünkü tüketicinin bir takım alışkanlıkları değişti. Hedef kitlelerde değişiklikler oldu. İsterseniz bir özet alalım.
Tamam. Ee, teşekkürler Ender Bey öncelikle. Ee, Siemens bizim için çok değerli bir marka. Çünkü tüketicilerin gerçekten kalbinde yer etmiş ve tüketicileri dinleyerek hayatı kolaylaştırmak üzere yola çıkmış bir marka. yüz elli yıllık tarihi çok geniş ve her zaman vizyoner duruşuyla yenilikçi teknolojileri e, ilericilik görüşüyle birleştirmiş ve yenilikçi teknolojileri sayesinde de tüketicilerin hayatlarını kolaylaştırmış bir marka. Yenilikçi teknolojiler ve gelecekten bahsettiğimizde aslında değişimi içine almış oluyoruz. Çünkü her gün hayat değişiyor, yeni şeyler ekleniyor, dünya değişiyor.
Doğru.
Geçtiğimiz üç yıl bir korona geçirdik, Covid dönemi var, bütün tüketici alışkanlıkları değişti. Onun için adaptasyonu yüksek bir marka.
Ya eskiden üç yıllık, beş yıllık vizyonlar yapılırdı.
<laughs> Planlar.
Şimdi üç beş günü yapamıyorsun yani.
Aynen öyle.
Ee, biz adaptasyonu yüksek, tüketicinin görüşlerini ve ihtiyaçlarını kalbinde hisseden ve yenilikçi teknolojileriyle beraber onlara kolaylık ve fayda sağlamak üzerine yola çıkmış bir markayız. Bunu da Siemens ev aletleri olarak evin içindeki beyaz eşyalarla sağlıyoruz. Ee, kullandığımız çamaşır makineleri, buzdolapları, her gün açıp kapattığımız bu ürünler aslında hayatı kolaylaştırmak ve bize fayda sağlamak için varlar. Biz de Siemens ev aletleri olarak yenilikçi teknolojileri daha fazla ne yapabiliriz üzerine kurguluyoruz. Ee, geçtiğimiz üç yılda aslında farklı bir dünyadan geçince koronadan Kontrol Sende diye bir kampanyamız vardı bizim.
Evet.
Ee, iki bin on dokuz yılı itibariyle bir dönüşüme girdik Siemens ev aletleri olarak ve yeni dünyayı tekrar tasarladık. Markamıza tekrar bir e, vizyon açtık. Ee, burada da sevgili MullenLowe'la beraber Kontrol Sende kampanyasını çıkardık. Dedik ki yenilikçi teknolojili ürünleri kullandığınızda aslında kontrol sizde. İstediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz, dışarıdan kontrol edebilirsiniz, zamanını kısaltabilirsiniz. Ee, bazı fırsatları yakalayabilirsiniz ve hayatı kolaylaştırabilirsiniz. Biz tam bunu dediğimiz dönemde de korona oldu. Aslında dünyada her şeyin de bizim kontrolümüzde olmadığını gördük. <laughs> Her şey bizim dışımızda gelişti. Ama aynı zamanda evlere kapandık. Ve biz Siemens ev aletleri olarak dedik ki lütfen sakin olun. Siz yenilikçi teknolojilere sahip ürünlere sahipsiniz evlerinizde ve kontrol sizin elinizde. Bu ürünleri kullanarak kendinize fayda yaratabilirsiniz, zaman kazanabilirsiniz ya da hijyeni sağlayabilirsiniz. Son üç yılı bu şekilde kurguladık. Dünya değişti. Dünya değişirken de farklı şeyler konuşulmaya başladı. Dediler ki biz sadece kendimiz için bir şey yapmak istemiyoruz. Artık dünya için fayda sağlamak istiyoruz. Çünkü bizim tüketicilerimiz kullandıkları ürünlerin sadece kendilerine faydalarını değil, çevreye, dünyaya faydalarını da merak ediyorlar.
Artık iş oraya dayandı.
Evet ve bu da aslında bugünün sürdürülebilirlik kavramı. Ee, biz markamız olarak yenilikçi teknolojileri kullanarak daha sürdürülebilir, daha iyi bir dünya için çalışmak istiyoruz. Ee, yeni kampanyamızı ve bu dönüşümü de bu şekilde adapte ettik ve sevgili MullenLowe'la beraber bir kampanya çalıştık.
Bu bu işin içinde brief de vardı diye ben anlıyorum.
Elbette, elbette.
Ee, evet, böyle bir markayla yaklaşık dört senedir de berabersiniz.
Dört yıldır beraber çalışıyoruz.
Ee, hatta Ekin Hanım'ın başta söylediği ajans müşteri değil bir ekip olmanın ne kadar değerli olduğundan bahsettik. Hakikaten o çıkacak işe de çok yansıyor.
Ee, bugünkü dünyada Ender Bey bence tek ekip olmadığınızda e, işin sonucu e, o sonuçta çıkmıyor.
Çıkmıyor.
O şekilde sonuçlanmıyor, o kıymeti vermiyor.
E, müşteri ve ajans ilişkisinden çok biz beraber daha iyi neyi yaratabiliriz? Tüketiciye nasıl fayda sağlayabiliriz? Tüketiciyi yeterince dinledik mi? Onun ihtiyaçlarını karşılayabiliyor muyuz?
Evet.
Ve diğerlerinden ayrıştırıcı ne söylüyoruz? O beraber olarak ben müşteriyim, ben ajansım gibi değil, tek ekip olarak tüketiciye yaklaştığınızda gerçekleşiyor.
Aynen.
Biz de sevgili MullenLowe'la bunu sağladığımızı düşünüyoruz aslında.
Evet evet çıkan işlerden belli zaten.
Fazlasıyla.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Yani bunda hem tabii dört yıldır kol kola beraber çalışıyor olmamızın e, etkisi var. Hem de iki tarafın da, yani klasik tabirle ajans ve müşteri diyeceğimiz iki tarafın e, birbirini iki farklı taraf gibi değil bir partner olarak görüyor olmasının tabii ki çok büyük katkısı var. E, bu geride bıraktığımız kontrol sende döneminden şimdi bu sene başlattığımız e, kampanyaya geçerken sanıyorum belki altı ay yedi aylık bir hazırlık sürecimiz oldu.
Evet.
E, bu sürecin çok büyük bir kısmını her ay buluşarak, tekrar tekrar fikirlerin üzerinden geçerek, işte selebritimize karar vermeye çalışarak, e, o geride bıraktığımız dünyadan bugünkü dünyaya geçerken neleri değiştirmek istiyoruz, neleri aynen tutmak istiyoruz, bunları tek tek karar verip tartışarak tüm adımları beraber aslında planladık. Dolayısıyla ortaya çıkan işte tüm partilerin, yani bütün katılımcıların içine sinen herkesin katkısının ve payının olduğu bir e, kampanyaya dönüştü.
Peki hani Siemens dedik, böyle ağır bir marka, hani çok kendi e, kişiliği olan.
Hı hı.
Peki orada celebrity kullanma e, düşüncesi nereden çıktı?
Ya şöyle, evet, Siemens dediğiniz gibi e, her zaman iletişimin merkezine ve aslında markanın e, vitrinine yenilikçi teknolojilerini koyan bir marka. Dolayısıyla ben ürün özelliklerimle, e, zaten insanların hayatına getirdiğim katkılarla, kolaylıklarla e, üzerime düşeni yapıyorum. Bunu söylemem yeterli diyen bir duruşa, sade bir duruşa, sade, net ama etkili bir duruşa sahip. E, dolayısıyla e, kuşakta hani çok fazla işte duygusal iletişimlerin olduğu, bazen esprilerin, bazen işte gözleri yaşartan iletişimlerin olduğu bir dünyada e, sizin bu sade, net duruş içinde kendinize tabii ki kolay anlaşılacak, e, kolay dikkat çekecek bir figür seçmeniz işinizi kolaylaştırıyor. Çünkü diğer türlü e, o renkli dünyanın arasında gözden kaçma tabii ki ihtimaliniz var.
Doğru.
Dolayısıyla orada da celebrity seçimi tabii ki e, bir kısa yol aslında kendi derdinizi anlatmak için. Markayı bir elbise seçmek veya bir vitrin seçmek gibi düşünebiliriz bunu. E, orada da aslında biz e, Kaan Urgancıoğlu'na karar verirken yine orada çok e, birlikte tartıştığımız, ondan sonra fikir alışverişi yaptığımız bir süreçte en sonunda hepimizin içine sindi.
Evet.
E, ve konu sadece Kaan'ın o dönemki popülaritesi veya işte dizisindeki başarısı değildi. Biz ondan ayrı olarak Siemens'in tone of voice'una, ondan sonra Siemens'in temsil ettiği yaşam tarzına, e, Kaan Bey'in kendi yaşam tarzını gerçekten fit ettiğini düşündüğümüz için e, hepimizin içine sindi ve öyle herhangi bir celebrity kullanımı gibi yaklaşmadık bu konuya. E, hatta onun da projeye dahilinden sonra hep beraber uzun uzun her şeyin üzerinden yine beraber geçtik. O da bir e, işin katılımcısı olarak aramızdaydı. E, çok da iyi bir işbirliğine dönüştü.
Ee, peki şimdi filmi izleyeceğiz. Ee, filmi istersen biraz ön bilgi verirsen izleyicilerimiz.
Tabii ki. E,
Çünkü orada RTÜK bazen kesintiler yapıyor.
<laughs> e, aslında şöyle, e, şu an yayında olan filmimiz, birazdan da galiba izleyeceğimiz filmimiz e, bir kampanyanın ilk açılış filmi gibi düşünebiliriz. Devamında e, yine e, Kaan Bey'le beraber e, bu serinin diğer filmlerini, diğer ürünleri e, izliyor ve anlatıyor olacağız. Bu film birazcık e, şeyin başında, programın başında bahsettiğimiz o sürdürülebilirlik ve geleceğe dair bir şeyler yapma e, motivasyonu e, ve Siemens'in o kontrol bendeden geleceği merak edenlere konseptine geç, geçişinin bir açılış filmi. E, dolayısıyla içinde hem ürün özellikleri, fonksiyonları anlattığımız, hem Kaan'ın aslında e, merhaba dediği ve artık Siemens dünyasında beni daha çok göreceksiniz dediği, hem de bu geleceği merak edenlere konsepti neyi ifade ediyor, bu merak duygusu nereden geliyor, nereye gidiyor onu anlatan bir açılış filmi gibi düşünebiliriz.
Ee, peki buradan Kaan seyrediyorsa bir merhaba diyelim ve filmi izleyelim.
E, sette olduğunu, sette olduğunu öğrendik aslında ama e, arada izlemeye çalışacağım ben de dedim.
Ee, Umut, izleyebiliyor muyuz filmi?
Sesimi duyduğunda kimdi diye merak ediyorsun. Neden karşında durup dikkatini çekmeye çalıştığımı merak ediyorsun. Bu buzdolabının diğerlerinden ne farkı olabilir ki diye merak ediyorsun. Hemen söyleyeyim. Hacmi çok büyük ama tasarrufu daha büyük. Bu bulaşık makinesi ise her yıkamada yüz elli üç litre suyu kurtarıyor. Haklı olarak nasıl diye merak ediyorsun. Ben de teknolojiye sorumluluğu öğretebilir miyiz? Tıpkı bu çamaşır makinesi gibi daha azıyla çok daha fazlasını yapabilir miyiz diye merak ediyorum. Neyse ki daha iyi bir gelecek için tüm bunları uzun zamandır düşünüyor. Hepsi yenilikçi teknolojiler sayesinde. Yenilikçi teknolojiler merak sayesinde. Geleceği merak edenlere.
Şimdi bu geleceği merak edenler ilginç bir şey. Ve hayatımız da tamamen mobilize oldu bir yerde. <laughs> Yani her şeyi neredeyse telefondan, laptop bile artık out oldu yani.
Evet, doğru.
Bu geleceği merak edenler mottosu nasıl bir...
E, Siemens'in yıllarca e, mottosu aslında gelecek evinizde. Gelecek evinizde dememizin sebebi yenilikçi teknolojileriz ve yenilikçi teknolojileri evinize getiren markayız. Siz Siemens ev aletlerini kullandığınızda geleceği aslında evinize götürüyorsunuz. Fakat dediğiniz gibi hayat o kadar değişti ki artık sadece evin içinde kapalı değil ve Siemens vizyoner duruşuyla dışarıya açılmaya hazır bir marka. Ve tüketici sizi sadece evin içinde bana nasıl fayda sağlıyorsun değil, dışarıda nasıl görüyorsun, nasıl bir açılımın var olarak merak ediyor, öğrenmek istiyor.
Ve diyoruz ki biz yenilikçi teknolojilere nasıl ulaşıyoruz Siemens olarak? Vizyoner duruşumuz, ilerici görüşlerimiz ve aslında merakımız sayesinde. Merak olduğu zaman araştırmaya başlıyorsunuz. Merak olduğu zaman daha fazla okumaya başlıyorsunuz. Merak olduğu zaman daha farklı ne yapabilirim? Daha farklı neyi yaratabilirim diye başlıyorsunuz. O dönüşümü getiriyor. Biz de diyoruz ki biz geleceği merak edenleriz. Ve biz geleceği merak edenler olarak geleceğe merak edenlere servis vermek için, hizmet vermek için burada hazırız. Çünkü biz meraktan başladık. Yenilikçi, her şey yenilikçi teknolojiler sayesinde, yenilikçi teknolojiler merak sayesinde. Ee, çıkış noktamız buydu ama mottoya geçmemiz kolay olmadı. Markaların e, uzun süre kullandıkları bir e, logoyu, mottoyu değiştirmeleri ve yeni bir şeye adaptasyonu kolay olmuyor.
Olmuyor.
Ee, Nadir'in dediği gibi biz yaklaşık olarak Ocak ayında çalışmaya başladık. Ağustos'un sonunda reklam filmimizi çektik. Yaklaşık yedi ay boyunca senaryoyu son bir iki ay içerisinde finalize ettiğimizi düşünürsek bir dört beş ay geleceğe merak edenleri içimize sindirmek, alternatifler arasında bakmak, tüketiciye sormak. Çünkü her şey aslında tüketicimizde bitiyor.
Tabii.
Ee, çok olumlu yaklaştılar. yüzde seksen beş oranında e, bu mottoyu istediler aslında sorduğumuz tüketiciler. Ve biz gönül ferahlığıyla, bayilerimizin desteği, satış ekibimizin desteğiyle Gelecek Evinizde mottomuzdan geleceği merak edenlere e, bir açılım yaptığımızı düşünüyoruz.
Açalım.
Daha vizyoner bir duruş sergilediğimizi ve geleceğe umutla baktığımızı aslında e, ifade ediyoruz. Çünkü merak bence umudu beraberinde getiriyor. E, O da dönüşümü destekliyor.
Aslında bu merak ve araştırma her reklamcıya sorulur. Hani öğrenci, reklamcı adaylarına merak edeceksin, araştıracaksın diye e, söylenen bir e, kavram.
Aynen öyle.
E, peki film tek mi yoksa alternatif var mıydı? Dijital için farklı şeyler yaptınız mı?
Yaratım süreci, yani sunum aşaması ve hayata geçmeden önce tabii elimizde e, sanıyorum dört farklı yol vardı değerlendirdiğimiz. Yani mottomuza karar verdikten sonra e, o mottoyu hayata geçirecek ve işte brief'teki doğru noktalara dokunacak dört farklı kreatif rota üzerinde konuşuyorduk. En sonunda bu rotaya karar verdik prodüksiyona girmeden önce. Ee,
Dijital, başka mecralar,
ha, dijital tarafla ilgili de bu izlediğimiz tabii ki en uzun e, master
T V film.
versiyon, evet.
copy diyebileceğimiz T V filmimiz. Bunun e, dijital için optimize edilmiş daha farklı versiyonları, kısa editleri, e, dijital ihtiyaçlarına yönelik e, uygulan şey yapmış, ayarlanmış versiyonları tabii ki var.
Ve aslında bu bir seri. Biz burada markamızın yeni açılışını yapıyoruz ve geleceğe merak edenler mottosuyla sürdürülebilirliği, Nadir'in bahsettiği gibi ilk defa konuşmaya başlıyoruz. Yenilikçi teknolojiler bize nasıl faydalar sağlıyor dünya için diye.
Ama ilk seriden sonra ürün bazında ürün özelliklerini konuştuğumuz, beni tekrar merak ediyor musun? Başka üründe ne olduğunu merak ediyor musun tadında bir seri çektik. Zamanlamalarına bağlı olarak iki bin yirmi üç yılında diğer kategorilerimizde diyeyim, filmlerimizde göreceğiz. Kaan'la beraber onların çalışmalarını da gerçekleştirdik.
Göreceğiz deyince e, iki bin yirmi üçü sorayım bari. E, önümüzde e, zor bir süreç var.
Evet.
E, ne bileyim sene işte seçim diyorlar, Mayıs'a geliyor. Bir o döneme kadar olan süreç, bir de sonraki süreç var. Oralarda stratejileriniz neler olacak acaba?
Ee, biz iki bin yirmi üçü ikiye bölmüş durumdayız. Bizim için iki bin yirmi üç belki de iki yıl, iki farklı yılı ve iki farklı tadı konuşacağız. Tüketicilerimizin ihtiyaçları, beklentileri ve Türkiye'nin durumu konusunda. İlk altı ayda tüketimin artacağını, taleplerin artacağını ya da öne çekileceğini düşünüyoruz.
Bunlar hep seçim öncesi değil mi?
Seçim öncesinde Mayıs'a kadar e, hatta bunu gözlemlemeye başladık. Yaz dönemlerinde yapılan o çeyiz alışverişlerinin, beyaz eşyaları değiştirme alışkanlıklarının aslında öne çekildiğini, daha önceden şu anda planlandığını, gerçekleştiğini görüyoruz. İkinci yarı yılı ise biraz daha temkinli, biraz daha tüketicinin nabzını tutarak o günün ihtiyaçlarına karşılayacak şekilde planlamaya çalışıyoruz. Ama şu anda ilk beş ay odağındayız diyebilirim size bizlerde.
Peki bu beş ay için hazırlıklar var mı?
Yani iletişim tarafında da işin e, bir planlama yapmak gerekiyor. Çünkü e, kampanyaların hepsinde mesela Mayıs olduğunu şimdilik tahmin edelim e, erken seçim tarihinin. E, Nisan-Mayıs aylarında outdoor'da bir markanın görünebiliyor olması çok zor olacak. E, televizyon kuşağında özellikle yine Nisan-Mayıs ayında.
Ki şimdiden bile başladı iş.
Dolayısıyla tüm planlamaları birazcık oraların dolu olacağını, insanların kafasının başka bir yerde olacağını düşünerek yapıyor olmak gerekiyor. Hatta tüm e, ürettiğimiz kreatif içeriklerin hepsindeki tüm metinler, başlıklar, bunların hepsinde bazı mesela seçimle ilgili e, bir takım hatırlatmalar yapabilecek kelimeleri tekrar tekrar düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla insanlar bambaşka bir aslında mindset'te olacaklar diyebiliriz. E, bütün iletişimleri biz ona göre bir filtreden geçirip hem zamanlama hem de kelime seçimleri, e, ondan sonra e, kreatif yol seçimlerinde bunların hepsine dikkat eder hale geldik. O takvim bizi de çok etkiliyor tabii ki.
Ee, bir de şey soracağım. Şimdi Siemens global bir marka.
Evet.
Diyoruz ki artık global düşünüyoruz. Bu yaptığımız filmler hiç ihraç oluyor mu?
Ee, tabii ki oluyor. Bizim asetlerimiz, hatta Türkiye'nin yaptığı asetler e, bizim best practice dediğimiz en iyi seçilen e, kampanyalarda oldu yurt dışında. Şu anda beraber yaptığımızı e, Dubai, Emirates bölgesi için e, teliflerini istediler. Onlara bakıyoruz. Onun dışında bizim geçmişte yaptığımız farklı kategorilerdeki filmler var. Almanya'da kullanılanlar oldu.
Tüketicinin alışkanlıkları ve ihtiyaçları birebir olduğunda aslında kampanyalarda kullanılır olabiliyor. Ama tabii ki Türkiye'ye spesifik bir celebrity kullandığınızda ya da Türkiye'nin duygusal bağını yakalayan ya da hangi ülkedeyseniz olduğunda her zaman o ülkedeki etkisi daha büyük oluyor. Ama onun için de işte o celebrity ya da işte o ünlü kullanımı yapılıyor. Çünkü Nadir'in dediği gibi ürün özelliğinin yanında biz duygusal bağ kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Türk tüketicisi televizyonu izlerken o duygusal bağı ya da dijitalde baktığında yakaladığında siz aslında ona bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Kendinizi anlatabilmeye başlıyorsunuz. Ondan sonra tamamen konu sizin ürününüzde, onun anlattıklarında.
Doğru.
Ama o yaklaşımı sağlamak için bazen kısa yollar dedi Nadir, aslında çok güzeldi. Onları yakalamak gerekiyor. O da doğru insanı bulduğunuzda, biz de bulduğumuzda doğru insanla birleştiğimizi düşünüyoruz o noktada.
E, şimdi bu selebritiler genellikle hep dizilerden falan e, işte beğenilen, güvenilen insanlar olduğu için orayla da bütünleşiyor bir yerde.
Hmm. Evet.
Yani onun da etkisi var. Peki bir de bir şey soracağım. iki bin yirmi üçte böyle bir herhangi sosyal sorumluluk tarzı girişeceğiniz bir şeyler olacak mı?
Kesinlikle var. Ee, sürdürülebilirlik konuşmaya başladığınızda ve ben dünya için daha iyi bir dünya yaratmak için buradayım, ürünlerimle yeni dünyaya fayda sağlamak istiyorum dediğinizde onu elle tutulur olarak sosyal sorumluluğa aktarmak, e, gelecek nesillerden bahsediyoruz, geleceği merak edenler diyoruz. Sistemin çok güzel söylediniz. Merak etmek çocukluktan geliyor.
Evet.
Gençler, çocuklar bu merak eden e, tüketicilerimize, gelecekte bizim olacak karşılaşacağımız tüketicilerimize sosyal sorumluluk üzerinden yenilikçi teknolojilerimizi anlatmak ve yenilikçi teknolojilerimizle daha iyi bir dünya yaratabileceklerini, daha iyi bir, e, daha fazla, e, daha az su kullanacaklarını, daha fazla kendi ihtiyaçlarını karşılayabileceklerini anlatabileceğimiz e, bir proje üzerinde çalışıyoruz aslında. Gelecek dönemde, önümüzdeki iki üç ay içerisinde bu proje üzerinde de yoğunlaşıyor olacağız.
Çıkacak. Ee, şimdi birçok e, markaya da hizmet veriyorsunuz. Bu tip şeyler güncelleniyor çok. Yani sosyal sorumluluk insana fayda, çevreye fayda. Değil mi? Onlar biraz gündemde yani.
Kesinlikle bu giderek giderek büyüyen bir trend. Yani iki binlerin başında bunları konuşmaya başladık. E, markaların aslında tek yönlü bir iletişimden çift yönlü iletişime, karşılıklı bir interaksiyona geçmesi ve ardından sadece kendi devamlılıklarını sağlamak için değil, toplumun, dünyanın devamlılığına katkıda bulunmak gibi bir e, görevi otomatik olarak yüklenmiş oldu. E, markaların da aslında çok büyük bir kısmı, hatta artık hepsi e, bu konuda elini taşın altına koyar hale geldi.
Buna giriyor.
Çünkü artık şeyi de biliyoruz, e, tüketiciler de özellikle belli ürün gruplarında yaptıkları marka seçimlerinin e, sadece onların bireysel olarak veya kendi hanelerine kattığı faydayı değil, e, dünyaya, topluma, geleceğe katabileceği faydaları da düşünür ve bu tarz markaları tercih eder hale geldiler. Dolayısıyla iki taraf için de zorunlu bir hareket haline geldi.
Ağzınıza sağlık.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Ah, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, evet sevgili izleyiciler, bugün bir de on dokuz milyon genç karne alıyor. Ee, buradan onların hepsine e, sevgilerimizi ve başarılarının devamını sunuyoruz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta sonu için hoşça kalın.